Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda yedi yıllık arkadaşım.
Kenan Zendedel.
Instagram'dan abone olabilirsiniz.
Evet, Instagram Kenan Zendedel ve TikTok'ta da ben Kenan Zendedel olarak sizlerin karşınızdayım.
Evet, bugün sizlerle güzel bir video çekmek için burada bulunuyoruz. Videonun başlığı on T L ile en iyi alışverişi yapmak olacak. Kuralları basit olarak anlatayım. Kurallar şu. Bir ürünün
Kural yok. <laughs>
bir üründen sadece, yani bir markadan sadece bir ürün alabilirsiniz. İkinci bir ürünü alırsanız bu diskalifiye olmuş oluyorsunuz. Ürünleri aldıktan sonra hangisinin gramı daha çoksa o zaman o kişi kazanmış oluyor. <clears throat> Hangisinin gramı <clears throat> daha azsa o kaybetmiş oluyor ve sonucunda cezası tuzlu kola olacak. Yani
Kısacası yani bu videoyu izleyin ve bize abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçiyoruz.
evet.
Renderforest dot com.
Evet, şimdi marketteyiz ve markette olan ürünleri ben on T L'ye maksimum ürün almaya çalışacağım. Ve şimdi bakıyorum, ilk önce bir sudan başlayalım ve suyumuzu alıyoruz. Ve şimdi ise, şimdi ise, şimdi ise ucuz şeyler bulmaya çalışacağız. Maksimum ürünlerden biz meyve sularına bakıyorum. Meyve sularından en ucuzu olan Bahar'ın şeftali suyunu alıyorum ve gidiyoruz. Ve şimdi, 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 şimdi burada ben bir şey gördüm. Onu alacağım. Ne bu? Bu bir kurabiye bir şeyi ve bunu götürüyoruz ve gidiyoruz. Yeni şeyler bulmaya. Ucuz. Burada bir gördüğüm böyle bir şeyler yok. Yani o kadar da bir iyi bir şeyler görmüyorum. Mesela burada çikolata çeşitleri var. Onlardan yeni almayacağım. Yeni ürün arayışı. Burada biz ürünlerimiz var. Böyle bir çekirdek şey alalım ve gidelim. Karşımıza neler çıkacak? Şimdi muhteşem kola Fanta reyonundayız. Ne alayım? Kola mı, Fanta mı, Sprite mı? Bilmiyorum. Şimdi ürünleri reklamını da yapıyorum burada ama olsun. Ben Kola alıyorum ve kola şekersiz. Şimdi burada Cappy mini çeşidinden biz bunun şeyini alıyoruz. Vişnelisini alıyoruz ve vişnelisini alıp gidiyoruz chips almaya. Şimdi chips alıyoruz. Chipslerden ne? Acılı chipsim alıp kasaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ne seçeceğiz. Biliyorum çok salak salak şeyler seçmiştir. Umarım salak salak şeyler seçmiştir. Ben bundan seçiyorum ama şansımı bunda zorluyorum. Evet, şimdi başka bir ürün seçmemiz lazım. Şimdi Crux bununla uygun. Tamam. Bunu da seçtik. Şimdi bakalım. Bakalım bakalım neler var burada. Lay's seçebilirim aslında. Chips'in de aynı şey değil ama Lay's seçmek istemiyorum. Parama gerçekten parama yazık. Şimdi şimdi bakalım mesela Kenan salağı bunu seçmemiştir. Ben ne yapayım? Tabii ki de ben seçeceğim. Çünkü ben salak değilim. Ben salak değilim. Ama ben bunu bunu seçmem. Hadi bunu seçelim. Bu da pahalı ya. Hep pahalı. Aa, niye böyle büyük büyük yapıyorsunuz arkadaşım? Niye böyle büyük büyük yapıyorsunuz? Bir dakika. Tamam. Bunu seçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Cola, Pepsi, Sprite yani içi reyonuna geldik. Kolayı seçmeyeceğim. Kolayı kesin olarak kimin aldığı belli zaten. Hadi bir Pepsi alalım. Pepsi limonlu almayacağım ya. O çok acı. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Şimdi de şöyle bir şeye bakalım buradan. En sevdiğim içeceklerin mevsimi olduğu zaman. Cappy. Ama Cappy'yi seçelim. Cappy alalım. Neli alalım? Portakallı. Tamam, portakal alalım. Şimdi ne yapalım? Ya kafam karıştı yemin ederim. Ne kadar şey aldık? Ya kesin o yenecek. Kesin o şerefsiz. Şerefsiz yenecek. Ne yapayım? Bunlar pahalı. Almayın böyle ürünler. Bu Cappy alamam. Evet. Kaybedeceğiz. Tuzlu kola içmek istemiyorum. Lütfen. Tamam. Bundan da alıyoruz. Ve kasaya gidiyoruz.
Gramları hesapladık. Gerçekten çok üzgünüm. Niye? iki yüz yetmiş beş gram bende çıktı. üç yüz yirmi beş gram.
Tabii ki ben de ve şimdi ise
Kazanan o. Evet, kazanan o. Evet, çok kötü bir durum oldu. Üzgünüm artık, ne yapalım?
üzgün olman bir şey yaramayacak.
Evet, bir rekor patlattı.
Tuzlu kolayı içmek zorundasın dostum.
Evet arkadaşlar, tuzlu kolamızı içeceğiz. Bak gözünüzün önünde tuzu boşaltacağım. Bak sonra demeyin ki şöyle yaptınız, şöyle şerefsizlik yaptınız, şöyle böyle şeyler yaptınız. O yüzden gözünüzün önünde tuzu boşaltacağım. Bak Allah belanı versin. Bak. Nasıl içeceğim. Böyle de dürüst insanım bak. Bir dakika. Ah. Bakın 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 bakın. İnsan böyle oha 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 oha.
Oh my god.
Kenan'ın gittiği için böyle çekiyoruz. Beni Kenan çekecek. Ben de batırdığım <laughs> ortalığı toparlamak için şimdi bu tuzlu kolayı içeceğim. Ceza olarak.
Evet.
Kola azaldı lan.
Kola.
Dur.
Evet, içiyordu, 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 içiyordu.
Oğlum bir şey yok mu?
<laughs>
Valla.
Tadı hoşuna mı gitti? Sonuna kadar iç o zaman. Lanet olsun dostum, evet.
Bir dakika. Bunun tuzu akmış.
Tuzu az onun. Biraz daha bol tuzlu yap.
Dur yapma yapma.
<laughs>
Allah aşkına yapma. Dur. İçeyim.
Köpürttü kolayı ve içiyor. <laughs> Kusma.
Bu ne lan?
Kusma lanet olsun.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Yandan çıkan videolara tıklayarak e, diğer videoma gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Sağ olun dostlar.